Herkese selamlar. Saymis kanalına tekrardan hoş geldiniz. Zur tekrardan Destiny 2 dünyasına geri döndü ve bu sadece bu haftadaki yerini gösteren hızlı bir video olacak. Beraberinde getirdiği eksiklik itemlerle birlikte önümüzdeki hafta salı günü sıfırlamaya kadar itemlerinizi aldığınızdan emin olun. Umarım hepiniz harika bir hafta sonu geçirirsiniz. Bana destek olmak için yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla. <laughs>